Merhaba, bugün radarımızda Türk Hava Yolları var. Elimizdeki finansal raporlar, analist notları, sektör verileri, hepsine bakıp şirketin adeta bir e, M R'ını çekeceğiz birlikte. Amacımız ne peki? T H Y'nin bugünkü durumunu, yani finansal ve operasyonel sağlığını bir anlamak. Güçlü yanları ne, zayıf noktaları neler? Sonra önemli bir rakibi var, Lufthansa. Onunla bir karşılaştıracağız ve tabii hisse senedi tarafında piyasa ne diyor, ne düşünüyor ona da bakacağız. Kısacası T H Y'yi şöyle bir enine boyuna ele alalım diyoruz.
Evet ama başlamadan hemen çok çok önemli bir notumuz var. Bunu başta söylememiz gerekiyor. Bu sohbette yapacağımız tüm değerlendirmeler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Bunu özellikle vurgulayalım. Biliyorsun Türkiye'deki mevzuat S P K düzenlemeleri gereği bu yasal hatırlatmayı yapmak durumundayız. Amacımız sadece bilgiyi analiz etmek, sana farklı bir bakış açısı sunmak, başka bir amacımız yok.
Aynen öyle. Yatırım kararı tamamen sana ait. Biz sadece verileri konuşacağız. O zaman tamam, kemerleri bağlayalım mı? iki bin yirmi beş ilk yarısı performansıyla başlayalım. Rakamlar ne gösteriyor bize?
Şimdi kaynaklara göre yılın ilk yarısında gelirler fena değil. Geçen seneye kıyasla yüzde dört nokta ikilik bir artış var. on nokta dokuz milyar dolara ulaşmış. Yolcu sayısı da artmış, yüzde üç nokta dokuz kadar, kırk iki milyonu geçmiş. Kapasite artışı da sürerken doluluk oranı yüzde seksen bir virgül dört, bu da oldukça iyi, değil mi? Yani ilk bakışta hacim tarafı pozitif görünüyor.
Evet evet, o tarafta rakamlar olumlu. Yolcu sayısı iyi, kapasite artıyor, doluluk sağlam. Ama işin karlılık tarafına bakınca resim biraz değişiyor sanki. Mesela ilk yarı EBITDA marjı, hani şu faiz, vergi, amortisman ve kira giderleri öncesi kar marjı diyelim kabaca o, yüzde yirmi nokta ikiye gerilemiş. Geçen sene yüzde yirmi nokta altıymış.
Hmm, hafif bir düşüş var yani orada.
Evet, hafif ama düşüş daha dikkat çekici olan bence ikinci çeyrek net karı. Geçen yıl aynı dönemde dokuz yüz kırk üç milyon dolar kar varken bu sene ikinci çeyrekte altı yüz doksan dört milyon dolara inmiş. Ciddi bir düşüş.
Oo, evet. Neden peki bu düşüş? Ne etkilemiş?
Birkaç temel sebep var gibi görünüyor. Birincisi kur farklarının etkisi olabilir. İkincisi artan vergi yükü. Ama belki de en önemlisi şey kargo gelirleri. Pandemi döneminde biliyorsun çok şişmişti. Şimdi o gelirler normalleşiyor.
Anladım. Yani hacim artarken karlılık aynı oranda artmamış. Hatta düşmüş. Peki işin iyi tarafı yok mu? Finansal yapı nasıl mesela? Borçluluk durumu. Havacılıkta bu hep kritik.
Var tabii, olmaz mı? Ve burası T H Y'nin gerçekten güçlü olduğu bir alan. Şirketin net borç FAVÖK oranı, yani borcun kârı oranı diyelim basitçe, borç ödeme kapasitesini gösteriyor bu. bir virgül iki x seviyesinde.
Bu sektör ortalamalarına göre oldukça düşük. Yani finansal kaldıraç riski az. Bu çok olumlu.
Evet, bir nokta iki x gerçekten iyi bir oran. Başka olumlu bir şey var mı?
Var, yakıt maliyetleri. İkinci çeyrekte yıllık bazda yüzde dokuz buçuk düşmüş. Bu güzel. Daha da önemlisi, şirket iki bin yirmi beş yakıt tüketiminin yaklaşık yarısını, yani yüzde ellisini hedge etmiş.
Hedge etmiş, yani.
Yani gelecekteki fiyat artışlarına karşı kendini korumaya almış. Finansal araçlarla sabitlemiş fiyatı bir nevi. Sigorta gibi düşün. Bu da özellikle petrol fiyatları bu kadar oynakken maliyet kontrolü için müthiş bir avantaj sağlıyor.
Anladım. Bu hedge mekanizması gerçekten kritik. Peki bir de şey dikkatimi çekti kaynaklarda. Doğrudan satışların payı yüzde elli sekize çıkmış. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Sadece komisyonlardan tasarruf mu demek?
Ondan çok daha fazlası aslında, evet, birincil etkisi dediğin gibi aracı maliyetlerini, dağıtım giderlerini düşürüyor. Bu doğrudan kâra etki eder. Çok önemli bir verimlilik adımı bu. Ama bir de işin kur tarafı var, onu da konuşmak lazım. Şimdi gelirlerin yüzde otuz sekizi dolar, yüzde yirmi beşi euro. Bunlar güçlü para birimleri. Ama giderlere bakınca yüzde kırk sekizi dolar ama yüzde otuz yedi gibi önemli bir kısmı Türk lirası.
Hı hı.
İşte bu T L bazlı giderler, personel maaşları, yer hizmetleri falan enflasyonla birlikte artıyor tabii. Bu durum döviz bazlı gelirlerle elde edilen avantajı törpüleyebilir. Yani T L değer kaybetse bile maliyet artışı o avantajı yiyebilir. Kur riski burada devreye giriyor.
Anladım. O denge önemli. Peki filo ne durumda? Büyüme devam ediyor mu?
Ediyor ediyor, filo dört yüz seksen beş uçağa ulaşmış. Bayağı büyük. Ve önemli bir detay, daha verimli olan yeni nesil uçakların payı da artıyor. yüzde otuz altı olmuş. Bu da uzun vadede hem maliyetleri düşürmek hem de çevre etkisi açısından olumlu bir gelişme.
Peki bütün bu finansal veriler, operasyonel detaylar, T H Y'nin ana stratejisi, yani o meşhur İstanbul Hub gücü hala işliyor mu? Rakamlar bunu destekliyor mu?
Kesinlikle destekliyor. Operasyonel tarafta T H Y'nin temel gücü sapasağlam duruyor. İstanbul merkezli o geniş uçuş ağı, transfer yolcu modeli hala çok etkili çalışıyor. Hatta düşük maliyetli markaları Ajet bile uluslararası uçuşlara ağırlık vermeye başlamış. Operasyonlarının yüzde altmışı uluslararası olmuş. Bu da stratejinin alt markalara da yayıldığını gösteriyor.
Kargo peki? Orada gelirler normalleşiyor dedin ama.
Evet, gelirler normale dönüyor ama T H Y hala dünyanın en büyük üçüncü hava kargo taşıyıcısı. Bu stratejik bir güç. Pandemi bitti diye kargoyu bırakmadılar yani.
Özetle, operasyonel motor güçlü ama finansal gösterge panelinde bazı sarı ışıklar yanıyor diyelim, özellikle karlılık tarafında.
Anlaşıldı. T H Y'nin resmi bu. Şimdi biraz da rakibe bakalım, değil mi? Rotayı Avrupa'ya çevirelim. Lufthansa, en büyüklerden biri. Onlarda durum ne? Özellikle kargo tarafı ilginç geldi bana. T H Y'de normalleşirken onlarda ne olmuş?
Evet, orası enteresan. Lufthansa grubu iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde beklentilerin üzerinde bir performans göstermiş görünüyor. Özellikle düzeltilmiş E B I T, yani faiz ve vergi öncesi kar, yıllık yüzde yirmi yedi artışla sekiz yüz yetmiş bir milyon euroya fırlamış.
yüzde yirmi yedi artış. İyiymiş.
Hem de nasıl. Ve tam senin sorduğun nokta, kargo. Lufthansa'da kargo tarafında belirgin bir toparlanma ve kar artışı var. Yani T Y H'nin aksine ikinci çeyrekte kargo, Lufthansa için bayağı pozitif bir hikaye yazmış. Ayrıca yaklaşık bir milyar euro gibi güçlü bir serbest nakit akışı yaratmışlar. Bu da finansal sağlıkları için iyi bir işaret.
Vay be. Yani Lufthansa'da işler tıkırında mı o zaman? Hiç sorun yok mu?
Yok canım, o kadar da değil. Tam olarak öyle demek zor. Evet, yaz sezonu talebi çok güçlü geldi onlara da. Karlılığı destekledi bu. Ama onların da kendi dertleri var. Mesela birim gelirler, hani şu RASK dediğimiz koltuk kilometre başına gelir, orada hafif bir baskı hissediyorlar.
Hmm.
Ayrıca Avrupa'daki iş gücü maliyetleri biliyorsun yüksek. Bir de rekabet çok sert. Özellikle düşük maliyetli taşıyıcılar, low cost'lar bayağı zorluyor. Maliyet yönetimi tarafında, yani C A S K, koltuk kilometre başına maliyet fena değiller ama gelir tarafındaki o hassasiyet ve maliyet baskısı sürüyor. Kısacası güllük gülistanlık bir durum yok ama evet, ikinci çeyrek karlılık momentumu ve özellikle kargo performansı T H Y'den olumlu ayrışıyor.
Tamam, işte burası heyecanlı. İki devi, T H Y ve Lufthansa'yı şimdi yan yana koyalım. Rekabet nasıl şekilleniyor? Artıları eksileri ne birbirlerine göre?
Koyalım bakalım. Talep. İkisi için de genel olarak güçlü bir talep var. Özellikle yaz döneminde bu ortak nokta. Network stratejisi, T H Y'nin İstanbul merkezli tek güçlü hub ve transfer odaklı modeli var. Bu doluluk oranlarını yüzde seksen bir virgül dört yüksek tutuyor. Lufthansa ise çok merkezli Frankfurt, Münih, Zürih, Viyana ve daha çok noktadan noktaya trafiğe de oynuyor. Farklı stratejiler.
Gelir ve maliyet yönetimi nasıl?
Gelir tarafında T H Y doluluğu koruyor. Lufthansa'da birim gelir RASK biraz baskı altında dedik. Maliyetlerde ise ikisi de düşen yakıt fiyatlarından faydalanmış. Ama T H Y'nin hedge avantajı var, o bir artı. T H Y'nin artan doğrudan satış oranı yüzde elli sekiz de maliyet avantajı sağlıyor.
Lufthansa ise Avrupa'daki yüksek personel maliyetleriyle boğuşuyor ama birim maliyetleri C A S K kontrol altında tutmayı başarmışlar yine de.
Ve en kritik yer, karlılık. Orada makas açıldı sanki, değil mi?
Evet, ikinci çeyrek özelinde net bir ayrışma var. T H Y'nin net karı yıllık düşerken Lufthansa E B I T'te, yani operasyonel karda ciddi bir artış yakalamış.
Borçluluk ve kargo.
Borçlulukta T H Y çok daha iyi durumda. Net borç FAVÖK bir virgül iki x demiştik. Bu büyük bir finansal esneklik. Lufthansa ise güçlü nakit akışıyla öne çıkıyor. Kargo tarafında ise T H Y global üçüncülüğünü koruyor ama gelirler normale dönmüş. Lufthansa ise ikinci çeyrekte kargo karını neredeyse ikiye katlamış. Orada ciddi bir geri dönüş var onlarda. Yani özetle ikisinin de güçlü olduğu, zorlandığı alanlar var ama son çeyrek momentumu özellikle karlılık ve kargoda Lufthansa lehine dönmüş gibi görünüyor.
Bu karşılaştırma önemliydi. Şimdi tekrar T H Y'ye dönelim ve hızlıca bir SWOT yapar gibi özetleyelim. Güçlü yanları neydi? Zorluklar nelerdi?
İstanbul Hub, stratejik konumu ve geniş ağı müthiş bir değer. iki. Doğrudan satışların artması yüzde elli sekiz, hem maliyet düşüyor hem müşteriyle direkt temas artıyor. üç. Düşük borçluluk bir nokta iki x net borç FAVÖK, bu çok önemli bir finansal güç. dört. Yakıt hedge disiplini, oynaklığa karşı bir kalkan, bunlar T H Y'nin temel taşları.
Peki ya zorluklar, riskler? Nelere dikkat çekmek lazım?
Orada da birkaç nokta var. Birincisi ikinci çeyrekteki net kar düşüşü, bu bir sinyal. İkincisi bununla bağlantılı olarak kargo gelirlerindeki normalleşmenin kâra etkisi. Üçüncüsü o konuştuğumuz kur ve enflasyon riski, T L maliyetlerin artma potansiyeli ve dördüncüsü de büyüme devam ederken özellikle Ajet gibi daha fiyat hassas segmentlerde birim gelirleri yani yield'ı koruma zorunluluğu. Hem doluluğu hem geliri yüksek tutmak kolay değil. Bu zorluklar işte o finansal tablolardaki baskıyı açıklıyor zaten.
Tamam. Operasyonel ve finansal resmi, rekabeti, güçlü ve zayıf yönleri gördük. Şimdi en merak edilen yerlerden biri. Piyasa ne diyor? T H Y hissesi, T H A A O, şu sıralar üç yüz otuz beş civarında. Analistler ne düşünüyor bu fiyat hakkında? Hedefleri nerede?
İşte burada ilginç bir durum var. Analistlerin genel beklentisi yani konsensus hedef fiyatı kaynaklara baktığımızda dört yüz elli dokuz ile dört yüz doksan iki arasında bir yerde görünüyor.
Yani?
Yani mevcut fiyata göre yüzde otuz beş kırk gibi bir yukarı potansiyel öngörüyorlar ortalamada. Ciddi bir iskonto var gibi duruyor. Üstelik analistlerin çoğu al tavsiyesi veriyor. Reuters verisine göre ortalama not iki nokta sıfır civarı, bu da al demek pratikte.
yüzde otuz beş kırk iskonto ve al tavsiyesi varken hisse neden hala üç yüz otuz beşte?
Piyasa niye bu kadar temkinli? Neyi fiyatlıyor olabilir?
Bu farkın temel sebebi genelde Türkiye'ye özgü makroekonomik riskler için uygulanan bir risk primi olarak açıklanıyor. Yani nedir bunlar? Yüksek enflasyon, kurdaki belirsizlikler, genel ekonomik iklim. Bunlar yatırımcıları daha ihtiyatlı yapıyor. Bir de tabii havacılık sektörünün kendisi döngüsel, ekonomik iniş çıkışlara çok duyarlı. T H Y'nin de çok büyük filo yatırımları var, yeni uçak siparişleri, yükümlülükleri. Bunlar da risk algısını arttırabiliyor.
Anladım. Peki değerleme çarpanları ne diyor? Onlar destekliyor mu bu iskontoyu?
Destekliyor. F K oranı, yani fiyatın kazancı oranı üç nokta dokuz civarında. P D D oranı, yani piyasa değerinin defter değerine oranı sıfır nokta altmış gibi. Bu çarpanlar mesela az önce konuştuğumuz Lufthansa'nın F K'sına o beş nokta dört civarıydı, göre daha düşük. Bu da gösteriyor ki piyasa T H Y'ye rakibine kıyasla daha yüksek bir risk atfediyor ya da daha temkinli yaklaşıyor.
Yani piyasa daha çok bugünün risklerine odaklanmış, gelecekteki potansiyel henüz tam fiyata girmemiş gibi mi?
Aynen öyle bir resim çıkıyor ortaya. Piyasa sanki bugünün temkinli senaryosunu fiyatlıyor şu anda. Şirketin attığı bazı önemli stratejik adımlar var halbuki. Bunların potansiyel olumlu etkileri henüz tam yansımamış olabilir. Mesela İspanyol Air Europa'nın azınlık hissesini alma planları var. Yaklaşık üç yüz milyon euroluk bir işlemle altı on iki ayda tamamlanması bekleniyor. Bu hamle T H Y'ye özellikle Latin Amerika pazarında çok önemli bir kapı aralayabilir, stratejik bir hamle.
Evet, Air Europa önemli. Başka var mı böyle adımlar?
Var. Mesela Hindistanlı IndiGo ile yapılan wet lease anlaşması, onu Şubat iki bin yirmi altıya kadar uzatmışlar. Wet lease ne demek? Uçağı mürettebatıyla, bakımıyla, sigortasıyla birlikte kiralamak. Bu T H Y'nin Hindistan gibi dev ve büyüyen bir pazarda kapasitesini daha az riskle hızlıca artırmasını sağlıyor. Ama işte piyasa bu tür potansiyel faydalardan çok belki de yakıt fiyatlarındaki oynaklığa, jeopolitik risklere, kur riskine daha fazla odaklanmış durumda. Bazı analistler daha da iyimser tabii. Mesela Garanti B B V A Yatırım dört yüz elli sekiz T L, T B Yatırım altı yüz otuz altı virgül yedi T L gibi hedefler vermiş ama genel konsensüs ile mevcut fiyat arasındaki bu makas, evet, bu makas potansiyelin henüz tam yansımadığına dair güçlü bir işaret bence. Belki de piyasa bölgesel riskleri ya da makro taraftaki olumsuzlukları biraz fazla fiyatlıyor. Kim bilir?
Peki, o zaman bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Ana çıkarımlar ne oldu ve bu şirketi izlerken özellikle nelere bakmak lazım bundan sonra?
Toparlayalım. T H Y operasyonel olarak güçlü, İstanbul Hub işliyor, direkt satışlar iyi, borçluluk düşük. Bunlar cepte, net artılar. Ama diğer yanda ikinci çeyrekte karlılıkta baskı gördük, kargo normalleşiyor, T L maliyetler ve kur riski var. Piyasada bu riskleri ve genel makro endişeleri görüp fiyata bir iskonto yansıtıyor. Bu da net.
Rakip Lufthansa karlılıkta toparlansa da onun da kendi dertleri var. T H Y hissesi için mevcut fiyatlama evet temkinli ve Air Europa, Hindistan gibi gelecek hamlelerinin potansiyeli tam yansımamış olabilir. Bu da ne demek? Eğer risk algısı değişirse, rüzgar tersine dönerse veya şirket bu zorlu ortamda bile operasyonel başarısını sürdürürse bir yeniden değerleme potansiyeli taşıyor. İşte tam bu noktada senin için asıl soru başlıyor. Peki bundan sonra nelere odaklanmalı, neleri izlemeli?
Evet, o önemli. Neleri takip edelim?
Birincisi kesinlikle Air Europa Anlaşması. Ne zaman tamamlanacak? Sonrasında ne gibi sinerjiler, yani ek faydalar yaratacak, bu uzun vadeli hikaye için kritik.
Tamam, Air Europa bir.
iki,
İkincisi, kış sezonu performansı. Talep nasıl olacak? Daha da önemlisi birim gelirler, yani yield korunabilecek mi? Artan kapasiteyle bu denge çok önemli.
üç,
Üçüncüsü, tabii ki yakıt fiyatları ve kur hareketleri. Bunlar hep gündemde olacak. Maliyetleri ve karı doğrudan etkiliyor. Hedge bir yere kadar koruyor ama yine de önemli.
dört.
Ve dördüncüsü de genel Türkiye ekonomisi. Enflasyonla mücadele ne durumda? Yabancı yatırımcı ilgisi nasıl seyrediyor? Bunlar hisse üzerindeki o risk primini doğrudan etkileyecek faktörler. Ve tabii bir sonraki çeyrek bilanço sonuçları. Şirketin yıl sonu beklentilerini güncelleyip güncellemeyeceği, bunlar tabloyu hızla değiştirebilir. Peki, geldik sona. Tüm bunların anlamı ne bizim için? Ortada bariz bir gerilim var sanki. Bir yanda güçlü operasyonlar, stratejik hamleler, büyüme potansiyeli, diğer yanda karlılık baskısı, makro riskler ve piyasanın temkinli duruşu.
Kesinlikle öyle. Tam bir gerilim hattı ve sana bırakacağımız son düşünce de işte tam bu gerilim üzerine. Bak, T H Y'nin Air Europa ile Latin Amerika'ya açılma gibi, IndiGo ile Hindistan'daki varlığını güçlendirme gibi cesur, stratejik adımları var. Bunlar önemli vizyon işaretleri. Öte yandan hisse senedi analist beklentilerine göre ciddi bir iskonto ile işlem görüyor. Şimdi kafa yormamız gereken soru şu. Eğer Türkiye ekonomisi üzerindeki o makro sis perdesi biraz aralanırsa ya da T H Y bu fırtınalı havada bile operasyonel olarak ayakta kalmayı, hatta başarılı olmayı sürdürürse, o zaman sektördeki tüm zorluklara rağmen bu hissede önemli bir yeniden değerlenme görmemiz mümkün mü? Yoksa piyasanın şu an fiyatladığı o riskler, kur, enflasyon, jeopolitik durum, rekabet, bunlar gerçekten aşılamayacak kadar büyük engeller mi? İşte bu, tüm bu veriler ışığında senin üzerine düşüneceğin, kendi cevabını arayacağın temel soru.
Türk Hava Yolları'na yaptığımız bu detaylı yolculukta bize katıldığın için çok teşekkürler. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kal.